Merhabalar sevgili Burç T V takipçileri. Sizler için tekrardan ikili tarot kartlarımı hazırladım. Şimdi ilk izleyenler için tekrardan anlatayım. İki deste kartım var. Bunlardan bir tanesini seçin. Ben şimdi her deste içinde geçmiş, şimdi ve gelecekle ilgili kartlar açacağım. Şurada çok net bir şekilde şunu görebilirsiniz. Geçmiş kartlar eğer gerçekten size uyuyorsa, şimdi de uyuyorsa gelecekle ilgili bir mesaj alabilirsiniz belki de. Bu tamamen sizin enerjinizle alakalı. Ee, hani böyle birini çok fazla düşünürseniz e, karşınıza çıkar ya. Şu anda bu videoyla karşılaştıysanız ve gerçekten geçmiş kartlarınızda size uygun şeyler çıktıysa bilin ki geçme, gelecekle ilgili belki bir mesaj alacakmışsınız gibi düşünüyorum. Bu tarzda yüzlerce videom var kanalımda. Girip herhangi bir şey için niyet edip e, tutup e, izleyebilirsiniz. Tamamen sizin enerjinizle alakalı. Hala kanalıma abone olmayanlar varsa abone olursanız sevinirim. Ben şimdi ikisine de sırayla açılımda bulunacağım. Buna bir diyelim, buna da iki diyelim. Sırayla bir ve ikiden başlayacağım, devam edeceğim. birden başlayıp ikiye de bakacağım. Bakalım e, geçmiş, şimdi ve gelecek kartlarınızda neler çıkacak. Şimdi ikiyi yan tarafa koymak istiyorum şöyle. E, videolarımı gerçekten beğeniyorsanız bu arada beğene basarak beni de desteklerseniz sevinirim. Şimdi kartlarımızı güzelce karıştırıyorum. Şimdi ilk önce geçmişle ilgili üç tane kart seçeceğim. Sonra şimdiyle ilgili seçeceğim. Ve sonra da gelecekle ilgili kartlarımızı seçiyorum. Ve sırayla hepsini yorumlayacağım. Hemen açıyorum, bakıyorum. Şimdi geçmişle ilgili bir konuda çok güzel umutlar yeşermiş. Çok güzel bir aşk yaşamış olabilirsin. Eğitim almış olabilirsin. Aileden yana çok şanslı olabilirsin. Hayat bir konuda sana çok şanslı hissettirmiş ve gerçekten o konuda çok güçlenmişsin. Ama güçlenirken emek de vermişsin. Yani aile ise sen de ailene karşı iyi bir çocuk olmuşsun. İyi bir partnerle karşılaştıysan çok iyi bir partner olmuşsun sen de. Ee, gerçekten iş hayatında, eğitim hayatında çok güçlü olduysan, evet gerçekten çok çalıştığın için, emek verdiğin için karşılık almışsın. Aslında bir şeyi sen de emek verdiğin için bu şekilde şanslı ve iyi olmuşsun. Geçmişinde güzel, güzel, çok güzel bir gelişme oluşmuş. Şu anla ilgili aslında bir konuda çok güçlüsün. Ya çok sağlıklısın ya eğitiminle ilgili çok yine güçlü bir yönün var. Ee, yalnız bir konuda emek verdiğini, çok emek verdiğini ve karşını alıp almadığını düşünüyorsun ve seni bu durum çok üzüyor. Ya ilişki anlamında çok üzülüyorsun. E, verdiğin emeklerin şu anki ilişkinde, bir emek verdiğin ilişkinde karşılık göremediğin, ayrılık yaşamış olabilirsin. Ee, Ayrılık yaşamış olabilirsin. Bir, bir büyük bir problem. Sağlıkla ilgili bir problem yaşıyor olabilirsin. Ailendeki biriyle ilgili bir problem yaşıyor olabilirsin. Bir şeyi inanılmaz derecede dert ediyorsun. Ee, bir konuda parasal bir sıkıntın da olabilir. Gelecek zamanda bu sıkıntıyla ilgili e, yakın gelecekte canını e, biraz fazla daha da sıkacaksın. Biraz daha fazla sıkacaksın ve sonra durup düşüneceksin. Ve bir çözüm yolu bulacaksın. İlişki, ilişki anlamında bir problem varsa bu ilişkiyi çözeceksin. Bazen bitiş de bir çözümdür. Bazen de gerçekten çözüm bulup birlikte olabilirsin. Sağlıkla ilgili bir problem varsa e, tam hararetlendiği dönemde tedavi olacaksın ve her şey yoluna girecek. Çünkü sonra güçlü çıkmış. Her neyse bu olacak şey, e, doğru şey için biraz durup düşünmeye ihtiyacım var. Bazen hani böyle şey derler ya, çok böyle e, çok sinirli anımızda, çok mutsuz anımızda, çok hasta olduğumuzda, çok kavga edilip o hararetli olayların yaşandığı dönemlerde çok karar vermemek gerekiyor. Sakinleşmek gerekiyor bir dönem. Sakinleşirsen, bir düşünürsen, durursan bu sorunu çözecek olan kişi sensin yine. Bu sorun çözülecek. Bu seni dert ettiğin, bu problem yaptığın şey çok kısa bir süre daha devam ettikten sonra müdahale etmenle birlikte bitecek ve güçleneceksin. İlişki ise bu ilişkiyi toparlayacaksın. Sağlık sorunuysa bunu atlatacaksın dediğim gibi. İşsizlikse, parasızlıksa bu, bunu çözeceksin. Bunun çözümü sende. Sadece ve sadece kartlar diyor ki biraz dur, biraz düşün, biraz sakin kal. Dert ettiğin şeyi kafanda büyütme, biraz küçültmeye çalış. Hani çok böyle biz gözümüzde büyütüyoruz bazı şeyleri. O zaman çıkılmaz hale geliyor. O zaman sinir sistemimiz bozuluyor. O zaman psikolojik olarak aşağıya çöküyoruz. O zaman daha verimsiz oluyoruz hayatımızla ilgili. Biraz sakin kal diyor bence kartlar. Ve sonrasında güçleneceksin ve bu sorun ortadan tamamen kalkacak. Lütfen e, sakin kalmaya çalış. E, yorumlara da yaz lütfen. Eğer gerçekten size uygun bir şey çıktıysa, uyuyorsa ve yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Şimdi ikinci destemizi karıştırıyorum. Bakalım ikinci desteği seçenler için kartlarımıza neler çıkacak. Şimdi ben yine geçmiş, şimdi ve gelecekle ilgili kartlar açacağım. Bakalım kartlarımıza neler çıkacak. Şimdi geçmişle ilgili ilk önce üç tane kartımızı seçiyorum. Şimdi ile ilgili üç tane seçiyorum. Ve gelecekle ilgili üç tane kart seçiyorum. Şimdi geçmişten başlayalım. Geçmişte aile ile ilgili çok mutlu olduğum bir dönem yaşanmış. Biri çok sağlıklı haberler, yani parasal bir mutluluk, bir güç, yakın akrabalarınla ilgili bir ilişkinde çok iyi bir e, kişi olabilirsin. Yani ailesel anlamında sen kendini şanslı hissetmişsin bir dönem. Bir dönem sana güç vermişler. Bir dönem sana yardımcı olmuş olabilirler. Bir dönem sana geçmişinde ayrıca e, çok güzel bir haber almışsın. Yani bir, bir konuda yine böyle bir şansın var kesinlikle. Hani böyle hayatta hep şanssızlık değil, bir konu sana çok fazla şans getirmiş, huzur getirmiş. Ama sen hep böyle bir düşünce, hep bir eksik tarafa odaklanmışsın. Eksik tarafa odaklanma. Hayatındaki dolu taraflara bakmaya çalış bence. Geçmişte hep böyle güzel şeyler olmasına rağmen senin içine kalan başka bir e, uhde kalmış. Hep başka bir şey düşünmüşsün, düşlemişsin gibi çıkmış. Ve şimdi ile ilgili kartlarımızı açalım. Bakalım şimdi bir konuda çok fazla bir yatırım yapıyorsun. Gelecek için para biriktiriyor olabilirsin. Bir ilişkide yol alabilmek için o ilişkiye çok iyi davranıyor olabilirsin. Ee, üniversite, sınav, okul kazanmak için çok çalışıyor olabilirsin. Ve bir yerden çok haber bekliyorsun. İşte işle ilgili ise o işten haber bekliyorsun. İlişki ise emek verdiğin ilişkiyle ilgili haber bekliyorsun. Okul, eğitimse, sağlık da olabilir bu. Belki şifalanmak istiyorsun, zayıflamak istiyorsun gibi gibi bir sürü şey olabilir. Her neyse bu emek verdiğin, yatırım yaptığın diyelim ve haber beklediğin, durmuyorsun. Yani bir şey için emeği veriyorsun. Hani bazen salarız, mutsuz oluruz, çok bekleriz, olmaz falan. Bırakırız her şeyin ucunu. Bazen tam tersi daha da emek veririz. Pes etmeyiz. Senin pes etmediğin bir konu var. Bu pes etmediğin konuda inanılmaz güzel bir haber alacaksın ve kısmetin açılacak. İşse iş. Bu, bu bir eğitimse ona emek verirsen alacaksın. Çok büyük bir kısmet seni bekliyor. Pes etme diyor kartlar <laughs> bence burada ilk önce. Bu şimdiyle ilgili yaptığın şeye devam et diyor. Ve yakın gelecekte bakalım. Bir konuya canın sıkılabilir. Yani ailenle ilgili küçük bir sorun atlatabilirsin, iş yerinde küçük bir sorun atlatabilirsin, eşinle küçük bir sorun atlatabilirsin. Ama o kadar çok emek verip hemen o kadar çabuk hızlı değiştireceksin ki döngüyü. Ee, hayatta maalesef sorunsuz olmuyor. Bazen küçük problemler yaşayabiliyoruz. Küçük bir problemle karşılaşabilirsin. O problemi ama o kadar hızlı halledecek, çözeceksin ki çok hızlı bir şekilde döngüyü değiştireceksin. Ee, ve sonra kendini güçlü hissedeceksin. Yani ilişkisel anlamda bir tartışma, bir sorun, bir kavga yaşayabilirsin. İş yerinde küçük bir böyle e, zıtlaşma, problem yaşayabilirsin. Ailenle ilgili bir sorun varsa onlarla bu sorun biraz artabilir ama sonrasında o kadar hızlı toparlayacaksın ki kendini tekrar güçlü hissedeceksin. Hayat maalesef iniş çıkışlarla dolu. Bazen küçük sorunlar yaşayabiliyoruz. Ama önemli olan o sorunlara karşı doğru çözümü bulmak, doğru adımlar atmak. Herkesin başına her şey gelebilir ama herkesin verdiği tepkilerle sonuçlar değişebilir. Sizin verdiğiniz tepkiler çok önemli. Burada gelecekle ilgili bir konuda küçük bir sorun yaşayabilirsin. Ama durma, çabala, çözümü çabuk bul diyor kartlar. Ve bu, bu şeyi çok çabuk atlatacaksın, güçleneceksin tekrardan, dert etme de diyor bence.
E, şu anla ilgili de dediğim gibi güzel bir haber. Şimdi de şu anda bir haber alacaksın. Çok kısmetli bir konum var. İnşallah öyle olsun. Geçmiş, şimdi ve gelecek kartlarımızda bunlar çıktı. Bu tarzda videolar hoşunuza gidiyorsa yorumlara yazarsanız devamlı getirebilirim. E, farklı açılımları istiyorsanız o konularda da e, açılımlar yapabilirim. Tabii, ben yorumlara açığım, eleştirilere de açığım. Olumsuz olan eleştirilere de dikkat alıyorum ki daha sonrasında yapmamaya çalışıyorum onları. Her türlü eleştirileri yapabilirsiniz. Umuyorum iki desteği de seçenler için istediği, gönlünde geçirdiği her neyse gerçek olsun. Güzel dileklerinizin hepsinin gerçeği, gerçekleşmesini diliyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.